Selam tatlım. Sen nelere dikkat etmen gerekiyor? Nelere odaklanman gerekiyor? Ne durumdasın? Tatlım, e, kağıtlar sizi ayırmadı, kağıtlar sizi birleştirmez. Hangi sorununuz varsa onun çözümüne ulaşmaya e, yardımcı olmak istiyorum ben size. Bunun bilincinde olun lütfen. Yeniden her şeyi, ne yapmak istiyorsan tatlım sen, ne yapmak istiyorsan her şeyi yeniden gözden geçir. En ufak detayına kadar. Sana bunu öneriyor. Ne, hangi durumun içindesin? Nerede çıkmak istiyorsun? Bu ailevi olabilir, iş hayatında olabilir, maddiyat konuda olabilir, e, ilişki konusunda olabilir. Tekrardan hepsini gözden geçirmeni söylüyor. Sabırlı olmanı söylüyor. Burada sabır çalıştır. Hiçbir şeyin aceleye gel gelmez. Göz, ne bileyim recherchiyen yap. Recherchiyen demek araştırma. Şun, hayatında ne oldu, ne bitti istiyorsan, yani bunu kafamda tutamıyorsan diyorsan bir yere yazman gerekiyor. Sabırlı olman gerekiyor. Okey? Bir tane daha. Evet. Bir de şunu sor kendine tatlım. Sen ne istiyorsun? Bu çok önemli bir soru. Her şeyi bir, bir kenara bırak. Yani bu ailevi olabilir, etrafındaki e, arkadaşların olabilir, sosyal çevren olabilir, iş arkadaşların olabilir, annem baban. Sen ne istiyorsun? Bunu gerçekten kendine sorman gerekiyor. Okey? So. Oy oy oy. Aşırı duygusalsın şu aralar. Aşırı aşırı ama çok aşırı. Bunun dengesini bulmaya çalışman gerekiyor. Çok gelgitlerin oluyor. Aşırı duygusal olduğun için her şeyi burayla karar veriyorsun. Hayır, mantıkla çok gelgitlerin oluyor. Mantığın başka bir şey söylüyor. Kalbin başka bir şey söylüyor. Bunu aşman gerekiyor. Ne diyorduk? Sen ne istiyorsun? Senin istediğin önemli tatlım. Başka bir şeye odaklanmak değil. Sen içine sorup gerçekten içinde ne diyor? Bunu sordun mu kendine? Bunu. Okey. Ondan sonra bakalım.
Ne öneriyor? Ne öneriyor? Tatlım, gece ve gündüzü ayırt etmen lazım. Senin gecen gündüzün her şeyin karışmış. Gecen gündüzüne karışmış, gündüzün gecene karışmış, uykusuz geceler yapıyorsun, kafanın içi bulanık bulanık. Ne demiştik? Yeniden her şeyi gözden geçir. Okey. Sabırlı ol ve şurana sor. Sen ne istiyorsun? Tekrardan kendi dengeni bulmak için. Okey. Kendi dengeni bulmak için kendine sor. Sana ne iyi geliyor? Nerede yanlış yaptın? Yaptıysan da bile nasıl bunu düzeltebilirsin? Ha, düzelmeyecek bir şey vardır. Yapacak bir şey yok. Kabullenmektir. Okey. Tatlım, yorumlarınız için, like'larınız için, takibiniz için çok çok teşekkür ederim. Çoğunlukla bakamıyorum, biraz yoğunum. Ama hepinize, hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Arkadaşlar kendinize odaklanın. Okey? Hiçbir şey sizden daha kıymetli değil. Okey?